Çocuklarımızı karanlığa teslim etmeyeceğiz. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın onursal başkanı Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı, babası tarafından altı yaşındayken evlendirildiğini, çocukluğu boyunca istismara maruz bırakıldığını anlatarak şikayetçi oldu. Bir kadının çocukluğu boyunca üstelik ailesinin onayıyla istismara maruz bırakıldığına dair beyanları ile adları taciz, tecavüz ve katliamlarla anılan cemaat, tarikat ve dini vakıf, vakıflar bir kez daha bir çocuğun çaresizliğe mahkum edilmesine, yıllarca istismara maruz kalmasına yol açtı. Öte yandan söz konusu skandal artık neredeyse her gün bir yenisiyle karşılaştığımız kadına ve çocuğa yönelik şiddet ve istismarın korkunç boyutunu gözler önüne seriyor. Söz konusu vakfın Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği içinde yürüttüğü eğitim projelerinin bilinmesi, en önemli faaliyet alanının eğitim olması, yedinci sınıftan itibaren öğrencilerin kaydını alarak hafızlık dersi vermesi de durumun ne kadar vahim olduğunu bir kez daha gösteriyor. Eğitim sistemi özellikle A K P iktidarı döneminde siyasi iktidarın kendi dünya görüşüne ve yaşam tarzına uygun nesiller yetiştirme yönündeki politikalarının bir sonucu olarak dini faaliyetlerin Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, dini vakıf ve cemaatler eliyle örgütlenmeye çalışıldığı bir alan haline getirildi. Bu zihniyetin kadınlara ve özellikle kız çocuklarına reva gördüğü yaşam tarzı ise eğitim sisteminden ve toplumsal hayattan dışlayarak kadını yok sayıldığı bir yaşama hapsediyor. Türkiye'de milyonlarca kız çocuğu hala eğitime, sosyal ve yasal haklara erişemiyor. Erken yaşta evlenmeye zorlanıyor. Özellikle kız çocukları çocuk işçiliğine, ev içi emek sömürüsüne, yoksulluğa, şiddete, istismara ve ayrımcılığa daha fazla maruz kalıyor. Siyasi iktidarın sorunu çözmek yerine katmerleştiren politikaları ise süreci giderek ağırlaştırıyor. Öyle ki iktidar çocuk evliliklerinin yolunu açan, şiddet ve istismar faillerinin elini kolaylaştırıp cesaretlendiren yasal düzenlemelerle kız çocuklarını eğitimden, toplumsal hayattan koparıp güçsüzleştiren, geleneksel ataerkil rollere hapseden politikaları meşrulaştırıyor.
Bu bağlamda okula erişemeyen kız çocuklarına dair son resmi veriler durumun ne kadar vahim ve kaygı verici boyutlara ulaştığını gösterdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı okullaşma istatistiklerine göre ilkokulda yüz doksan beş bin, ortaokulda iki yüz doksan sekiz bin, lisede üç yüz yetmiş üç bin kız çocuğu eğitimin dışındadır. Açık öğretimde okuyan kız çocuğu sayısını ise altı yüz otuz altı bin iki yüz yetmiş olarak belirten istatistikler toplamda bir buçuk milyonu aşkın kız çocuğunun eğitim sisteminin dışında bırakıldığını gösteriyor. Eğitime devam etmeyen kız çocukları şiddet, istismar riski altında yaşamlarını sürdürüyor, çocuk yaşta evliliğe maruz bırakılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı ise bu konuda hiçbir çalışma yürütmüyor, aksine cemaat, tarikat ve vakıflarda yaşanan istismar vakaları ortadayken protokoller imzalayarak gerici zihniyetin okulların içine girmesine izin vererek çocukları istismara ha-, açık hale getiriyor. A K P M H P iktidar bloğu eliyle eğitimin dinselleştirildiği bu süreçte dini tarikat ve cemaatlerin çocuklara ve topluma karşı işlediği suçlar ise siyasi iktidar ve yargı tarafından sürekli hasır altı yapılıyor, bu suçların üstü örtülmeye çalışılıyor. Nitekim Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık'ın bakanlığın bu davaya müdahil olacağını duyurmasından sonra yaptığı ilk açıklamada çocuğun istismarı kadına yönelik şiddet siyaset üstü bir meseledir demesi bu davada çocuğun istismarından çok siyasi kaygıların ön plana çıktığını gösteriyor. Ancak bizler Malatya Demokratik Kadın Platformu olarak çocuklarımızı bu karanlığa teslim etmemek için gerçeği ısrarla söylemeye devam edeceğiz. Çocuğu koruyan uluslararası sözleşmeleri uygulamayan, failleri aklayan, cezasızlık politikalarında ısrar eden yargı, çocukları korumayan kolluk kuvvetleri, evlilik yaşının on ikiye düşürülmesini isteyen Diyanet İşleri Başkanlığı, laik ve eşit bir eğitim hakkını yok sayan, cemaatlerle işbirliği yapan Milli Eğitim Bakanlığı, tekçi, gerici ve cinsiyetçi temelde bir toplum inşasını hedefleyen siyasi iktidar, çocuk yaşta evliliklerin ve istismarın suç ortağıdır.
altı yaşındaki çocukları evlendiren, istismarı meşrulaştıran gerici ataerkil zihniyetinizi kabul etmiyoruz. Çocuklarımızı karanlığınıza teslim etmeyeceğiz. Laik, eşit ve demokratik bir eğitim, çocuklarımıza özgür bir dünya bırakma mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz.